Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım Herkesi iyi birisi sandım aklıma gelmedi kötü oldukları Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp <laughs> yoktu tabi sapıtmıştım Güvenemem <laughs> ey bana babamıştım Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım Yerine farklı kız koyamadım asla birkaç kez denedim geri alayım Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın Bana çekilen aşkınızdır abi kaldı şimdi de bunu ben anladım beni de yak her 8. sınıfa başladım sınıfta deniz adında bir kız vardı İlk görüşte hoşlandım sevdim ve de bir hayli kıskandım Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu ne kadar ayıkmazdım İyice hırslandım gidip duygularımı önüne serecektim ya hırgandım Bir gün bir dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz gidip hediye falan ver Hediye falan dertti bana param yok daha küçüğüm de ileriye bakan Derdi ki bu çocuk hırslı istediğini alır uğraşır yani dişe diştir Madem öyle hediye lazım <laughs> Gidip bir işe girdim İşimi bitirdim kapıdan içeri deniz girdi Beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş Gerilmiştim ona da neden buradasın dediğimde güldü Sonra dedi ki can babam nerede ben kafam yerde Bir şekilde içeri gittim utandım dedim ki sabah gel hediye alacağım <laughs> kolaydı lan beş işleri panik olandım ama ne? o gün bir cesaret patladım Olta atar Hediye ve çiçekle karşısına geçtim ve sonunda Seni seviyorum En güvendi çalışanı ben de Ve de ona hediyeler almak için çalışımı da Onca çaba gösterdiğimi anlamıştı zaten ki Bana anlıyorum bu konudaki netliğini ben de tekrar teşekkür ettim kızınızı bana emanet ettiğiniz için Bunun üzerine birkaç hafta geçti ben garip oldum Hastalandım meraklanan kız arkadaşım dedi ki bir doktora gidelim ilaç çazar sırf üzülmesin diye de gitmiştim peşinden İnat yapar hırs yapar kaçardım hastane Ortamlarından sonra da saçmalardık Ama iki gün sonra da şehir dışına çıkması gerekiyordu tüm ailesiyle dedim hala gitme dedim olmaz dedi Ve feda edince ben tüm cümlelerimi gitmemesi için tamam <laughs> Gecemizi ben kaldım Bir şaşırttım hatta polis vardı dedi ki Evladım sen Ben, ben Deniz'in erkek arkadaşıyım dedim bu saatte Beni iyi bir bak şimdi dedi <laughs> ve sözüne gerilerek devam etti Bize beri tarda bir trafik kazarlı Ayamına koyup deniz uyuyordu bir bilsen kendimi çok zor tutuyordum Ona nasıl anlatacağımı da kuruyordum Kafamda deniz uyandı ve de söyledim Ağlama çığlıklarını da duyuyordum Bu nasıl bir hayat dersi lan Şans her defada kaderin ağlarını üstüme atıp da Hayatımın amına koyuyordum Ailesi yoktu artık onun ama benden başka ben her şeyiydim Bir yandan acı verip bir yandan mutluluktu O da bana gerçeğin hiç değişmeyeceğini sanıp her geç kullanmakta da bir dert değildi Tabi hayatımızın sonuna kadar beraberiz dedik de Olgunlaştım geliştim okulu bırakıp işe girdim Çünkü biz evleneceğiz lan demiştik o dönem Türkiye'nin coğrafyasından da Daha çok denize sahip Sadece ölçü denizde kaplı benim her tarafı İki sene geçti bizde kalıyorduk Bir sıkıntımız da yoktu çok şükür Annesi ve babası gibiydim her zaman yanındaydım da Çok küçük yaşta vefat edince kaybetti her şeyi O mutluyken bile gözleri dolu Babamdan görmediğim baba şefkatini denize gösteriyordu Ben işe giderdim o yemek yapardı Evde de sürekli sebep arardık Sarılmak için evde eve geç kalma Erkenden gelsen hep tamam mı deyince Tabi beni mutlu ediyordu Yeni imkanlar yaratıyordu Beni görmek için evde i'll make it sade ben sığa Üçüncü senemizdi önce, Döndüm eve ve keyif yoktu Kapıyı çaldım annem açtı Boşuna arama dedi ve evde deniz yoktu Ben de merak edip de sordum Nerede bu kız evde iyice köpürmüş Dedim de kızı İstanbul bara götürmüştü İki ay geçti haber aldım anda Valizimi toplayıp İstanbul'a gittim. gittim de soruyormuş kıza kim lan bu can ve insaf duyandı yoktu Denizde bize artık ben mekan, ne kadar zor geliyor onun için bir de abisi ayarlamış kıza üvey anne bu Sabrım kalmadı artık yeter dedim denizde İzmir'e kaçtık Gizli falandı yine de olsun beraberdik Kilitli kalan korkulara da sahiptik Fakat amacımız hiçbir zaman kötü değildi Bizi canlı halde ayıramazlardı da kader toprağa bir ölüme zincir Dört beşe evden çıkmadık aslına bakarsan bayağı bir sapıttık Çünkü tedirgindim abisi gelir diye denizi tekrar kaçırdım Olacak gibi değil bulamıyordum oralara aklımı iyice de kaçırdım hastanelerde yattım onca ay ve kimseler demedi ki hiç nasılsın ben hala daha bulamadım seni İstanbul seni aldı benden bir yardım el verme sandım her yerde dert ses ırıtma ben korsanlar kadar çaresiz ve de bir o kadar da tutsam hala sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan gel, gel, gel.